Şimdi at davranışları ile ilgili atlar yatarlar. Çok da güzel yatarlar. Yatıp uyurlar. Şimdi Nazlı at dün geldi. Canım güzel kızım, gel bakalım. Nazlı şu an kesinlikle yatmaz, uyumaz. Tilki uykusundan ayrılmaz, değil mi tatlım benim? Çünkü yeni bir sürüye katıldı. Dışarıdan gelen bir yabancı. Sabahtan beri kavgalarını ettiler. Birbirlerini tanıdılar. Çok iyi uyum sağladılar. Şimdi benim kızlar öğlen uykularına yatacak kadar rahat hissediyorlar kendilerini. Bu rahat bir atın hali. Güvende ve sevdiği sürü arkadaşıyla birlikte yuvasında olan at rahattır. Yatar, Gaia gibi böyle uzanır, uyur. Ginger da öyle. Herkes rahat değil mi benim güzel kızım? Ginger hep böyle bir kulak kısmı halinde. Dur Melek, dur. Melek de böyle. Böyle birlikte uyuyan, yatan, güneşin tadını çıkaran atlar görmek çok mutluluk verici. Nazlı da çok yakında bence onlara katılacak ve şu arkadaki yeri hazır. Şu geniş alan onun alanı olacak. Tabii atlar çok uzun süre yatmazlar. Çok büyük bir gövdeleri olduğu için bir süre sonra iç organları fazla ezilebilir. Soluk almakta güçlük çekebilirler. Ama bu şekilde 15-20 dakikalık uykular onlar için çok iyi, güvende ve huzurlu olduklarının bir göstergesi. Nazlıcığım da çok sakin, güzel bir hayvan. Çok güzel bir enerjisi var Nazlı'nın. O da çok hızlı uyum sağlayacak bu güzel enerjiye. Değil mi güzel kızım? Üstelik 22 yaşında. Onların annesi. Hatta belki büyük annesi.
Atlar için sürü içinde olmak her zaman daha sağlıklıdır. Çünkü atlar sürü hayvanlarıdır. Tek bir at çok daha zor. İki attan, üç attan. Dördüncü atımız da var ama o şu an karantinada. Biraz belki hasta ve bakıma ihtiyacı var. O yüzden şu an sadece üçü birlikteler. Evet.